Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Alto Stream'i tanıtacağım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi geçen haftalarda Audis'e katılmıştık ve birçok arkadaşımız oradan 9 Audis'e kadar kazanmıştı. 120-130 lira kadar bir kazanç elde etmişlerdi arkadaşlar. Bu seferki katılacağımız arkadaşlar yine böyle bir müzik sitesi ve burada da çok basit şekilde üyelik açacağız ve her referans başı 10 dolar kazanacağız arkadaşlar. Üyelik gerçekleşince de referansla beraber oradan da 10 dolar kazanacağız. 10 dolarlık Alto token kazanacağız arkadaşlar. Hemen sizlere resmi Twitter adreslerinden yaptığı duyuruyu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi favori sanatçınızı yatırım yapma erişimi diyor. Bir arkadaşınızı tavsiye edin ve tavsiye başına 10 dolar değerinde Alto token kazanın diyor. Kaydolmak ve Alto kazanmaya başlamak için diyor buraya üye olun diyor. Gördüğünüz gibi reklamı böyle arkadaşlar. Resmi Twitter adresine şöyle bakacak olursak 67.600 takipçisi var. Resmi sitelerinde yazmışlar arkadaşlar. 2019'da giriş yapmışlar ve birçok duyuruyu da buradan gerçekleştirmişler. Telegram kanallarında arkadaşlar, şöyle Telegram kanallarını size göstereyim. Telegram kanallarında arkadaşlar 149.351 kişi var. Airdrop'tan hemen airdrop botunu göstermem gerekirse sizlere. Burası da arkadaşlar Alto Stream'in airdrop botu. Gördüğünüz gibi burada da belirtmişler. 206 token kazanacağız. 10 dolar değerinde arkadaşlar. Yine referansla birinci olanlara ek Alto token ödülleri var. Tekrardan geçecek olursak Alto Stream'in sitesi böyle arkadaşlar. Alto Wallet böyle. Wallet-beta altostream.app arkadaşlar. Burası resmi Twitter adresleri. Resmi Twitter adreslerinden de duyurmuşlar zaten. Medya bölümüne gelip arkadaşlar paylaşılan paylaşımlara da bakabilirsiniz. Ve BSC ağında çalışıyor arkadaşlar ve aynı zamanda AVAX Chain ağında çalışıyor. Hem AVAX hem de BSC ağında olması arkadaşlar fee ücretleri bakımından bizim için uygun olacak. 15 Mart'ta yatıracaklarını söylüyorlar. Yatırımsız Kycsiz arkadaşlar. Peki bizler buraya nasıl üyelik gerçekleştireceğiz? Videonun açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayınca arkadaşlar sizi böyle bir ekran karşılayacak. Buraya arkadaşlar isim, soy isim ve mail adresi, referans kodu zaten linke tıklayınca gelecek ve şifrenizi oluşturacaksınız. Create account diyeceksiniz. Arkadaşlar uygulama biraz yavaş çalışabilir çünkü fazla yüklenme var. Şimdi arkadaşlar sizler bunu yaptıktan sonra mailinize bir doğrulama linki gelecek. Bu sitenin gönderdiği doğrulama linkini yapmaz iseniz arkadaşlar diskalifiye olacağınızı söylüyorlar. Resmi Telegram kanallarından zaten bunu takip edebilirsiniz. Yatırım yok, KYC yok, scam çıkarsa çıkar arkadaşlar. Kaybedeceğimiz hiçbir şey yok. O yüzden denemede fayda var. Bunu kendi yönetici arkadaşlarımız uyardı. Ben bunu aslında görmüştüm ama tanıtmak istemiyordum.
Şu anda da proje çıkmadığı için denemede fayda olacağını düşünüyorum. 15 Mart'ta bizlere gönderileceği söyleniyor arkadaşlar. Söylediğim gibi cüzdan burası zaten Buy Send Reserve kısmından gelirse eğer ki ben sizlere zaten nasıl gönderileceğini de söylemiş olacağım arkadaşlar. Takas işlemlerinin nasıl yapılacağını anlatmış olacağım. Söylediğim gibi videonun açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz. İsim, soyisim, mail adresinizi, referans kodu otomatik geliyor linkten zaten. Şifrenizi yazıyorsunuz. Mailinize bir doğrulama linki gidiyor. Doğrulama linki gittikten sonra arkadaşlar o linkle beraber hesabınızı doğruluyorsunuz. KYC yok, yatırım yok, hiçbir şey yok arkadaşlar. O yüzden yapmanızda fayda var. Daha sonra sizler de kendi referansınızla arkadaşlar buradan gelip ne yapacaksınız? Referans linkinizi arkadaşlarınıza paylaşarak onlar da hesabını açtığında, mailini doğruladığında arkadaşlar sizler de bundan kazanç sağlamış olacaksınız. Referans başı 10 dolarlık 200 adet 6 token veriyor. Bilginiz olsun. Hemen yapmaya başlarsanız güzel olur arkadaşlar. Çünkü gerçekten güzel kazanç elde edebiliriz verirlerse ki eğer. Söylediğim gibi müzik, Audis gibi müzik indirme ve dinleme üstüne kurulmuş. Zaten paralı üyelikleri de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada. Bütün detaylar da burada arkadaşlar. Sıkça sorulan sorulara bakacak olursak site oldukça fazla kasıyor. Fazla fazla yükleme var arkadaşlar. Söylediğim gibi dolandırıcı çıksa da bizler herhangi bir KYC yapmıyoruz, yatırım yapmıyoruz. O yüzden yapmanızda fayda var. Bildiğiniz gibi Audis'te önceden KYC yoktu. Çok fazla kişi üye olunca arkadaşlar KYC getirdiler. Şimdi ön sıralardan yer almakta fayda var. Bakın sıkça sorulan sorulara tıkladığım halde fazla fazla kasmaya başladı. O yüzden yapmanız gereken videonun açıklama kısmındaki, bakın site hata verdi arkadaşlar. Videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp isim, soyisim, isim, soyisim, mail adresi ve şifrenizi oluşturuyorsunuz. Mailinizi doğruluyorsunuz ve katılmış oluyorsunuz. Daha sonra da gelip referans linkinizi paylaşarak sizler de her referans başına 16 token kazanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. BSC ağında ve AVAX ağında çalışıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Resmi Twitter adreslerinde gelip kontrol edebilirsiniz. Bu projeyle ilgili anlatacaklarım bunlar da arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.